Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ne durumda? Ne zaman harekete geçmeyi düşünüyor? Neler düşünüyor? Bir bakalım. Bu arada kanalıma abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca TikTok hesabımdan ve Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Alma verme dengesini korumak adına şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Oo, bir kart bıraktı. Bir kararsızlık durumu var. Gizemini koruyor. Sakladığı bir takım şeyler var. Gelip giden bir kararsızlığı var. Kendine kızgın olduğu bir durum olabilir arkadaşlar. Ya da size tekrar bir dönüş yaparsa sizin onu kıracağınızı ve gururunu inciteceğinizi düşünüyor. Biraz kibir ve büyüklenmesi var. Biraz ego çalıştırıyor. Ama size karşı adil olmadığını farkında ve bu haksızlığının çözümünü bulup size karşı adil olmayı düşünüyor artık. Gene de çok yoğun bir kaygı çalıştırıyor. Bir tasası var. Dediğim gibi biraz önce tekrardan böyle bir gitsem yapsam acaba beni reddeder mi? Gururum incinir mi? Ruhsal dengeyi ve fiziksel uyumu yakalamak istiyor. Kendi içinde çok gerçekten bayağı bir sıkıntılı zamanlar geçirmiş. Çok isteyip sizi arzuladığını gösteriyor. Ve kavuşamamaktan dolayı bayağı bir sıkıntı yaşıyor şu an. Artık ne olursa olsun bir karar alacağım. Ne olursa olsun gururumu aşkıma tercih etmeyeceğim deyip sizinle bir karşı koyma, kendini verme ve pes etme durumunda olabilir. Son bir kart seçelim. Boyun eğmeyi düşünüyor ve çok yoğun bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyor arkadaşlar. Ciddi bir kaybetme korkusu var. Kendi yaptığının ettiğini farkında ama o gururunu ne yapıp edip kırıp sizinle karşı karşıya gelecek. Şifa olsun.